Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2004 nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben linki kopyaladım. Şuradan direkt yapıştırayım, size de linki vereceğim. Direkt gidebilirsiniz. Verdiğim linki direkt buraya geleceksiniz zaten. Buradan aşağı doğru inelim. PES 2005'te bulursam arkadaşlar nasıl indirilir onu göstereceğim. FIFA'ya baktım arkadaşlar. 100 görüntülemeyi geçmiş, ciddiyim, bayağı geçmiş. <coughs> Dedim bari başka futbol oyunu indirmeye de bakayım. Baktım PES 2004 var. Bulursam PES 2005'i de indiririm. Yani şimdi işletim sistemini görüyorsunuz. 32 bit rahatça olur. İşlemci 800 MHz megabayt 128 GB, 128 MB GB ne ya? RAM yeter arkadaşlar. İndirme seçeneklerinden buradan buraya kopyalıyoruz. Buluttan Google Drive diyoruz. Google Drive diyoruz. Ondan sonra Google Drive'ın açılmasını bekliyoruz. Burada Google Drive açıldı arkadaşlar. Buradan indir diyoruz. Burayı kapatabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. 617 MB bir şey zaten. Buradan yine de indir diyoruz. Burada her zamanki gibi indirdikten sonra indirilenlere tıklıyoruz. Oyun zaten 600 MB bir şey, hızlıca iner. Arkadaşlar işte GTA videosunu gördünüz bir önceki, işte birkaç önceki videoda araba modu o işte göstermiştim. Bu videonun altına şey yaparsanız, yorum bırakırsanız gösterin göster diye veyahut da bu videoya 7 like gelirse GTA 3'ün nasıl şey olduğunu göstereceğim size. Neyse şimdi bu yüklensin arkadaşlar. Bu yüklendiğimde ben zaten gelirim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şimdi klasörde göster diyoruz. Klasörde gösteriyor. Buraya çift tıklayalım. Böyle şuraları şöyle kapatalım. Şöyle. Birazdan açılır umarım. Açıldı. Orada kopyaladığımız yeri yapıştır diyoruz. Buraya tıkladık. Buradan setup.exe var. Buraya tıklıyoruz. Bu zaten oyunu yükleyecektir arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci kanalı biliyorsunuz, Android NPC. Orada çocukluğumuzun oyunları serisini çekiyorum bildiğiniz gibi. Ona çok büyük ilgi geldi. İlk bölümü 10 izlendi, 5 like geldi. İkinci bölümü 7 izlendi, yine 5 like geldi.
Şu anda da zaten bir izlenme var ve bir de like var. Oraya da giderseniz, orayı izleyip like atarsanız final bölümü gelecek ama bu sefer 7 like olacak arkadaşlar. Final bölümüne özel olduğu için 7 like koydum. Final olmazsa zaten bir dahaki bölüme ona 7 koydum. Zaten final olmazsa arkadaşlar bir dahaki bölüm final olacağı için yine 5 like isterim. Sanki yer değiştirmiş gibi bu şekilde. Oraya ayarlarız. Oraya da abone olmayı unutmayın yani. Neyse, şimdi buradan İngilizce diyoruz. Tıklıyoruz. Siz tabi şeyi kurduysanız, Türkçe yamasını kurduysanız ise onu dosyanın içine ekleyebilirsiniz. Buradan ince yeri seçiyoruz arkadaşlar. Benim C'm nasıl desem dolu ya, dop dolu. O yüzden ben D'ye yüklüyorum. C'ye durmasını istemiyorum. Buraya da şunu da İngilizce yapıyoruz. Next diyoruz. Don't start menü, başlama menüsü çıksın diyor. Tıklıyoruz. Next diyoruz. Şu setup'ları kaldırıyoruz. Yani yoksa başka şeyler de yükleyecek. Install diyoruz. Bunun arkadaşlar inmesini bekliyoruz. Burada arkadaşlar bu inme biraz uzun sürüyor. Bazen de kısa sürüyor yani. Genelde uzun sürüyor bazı oyunlarda. Hitman Blood Murder o çektiğim 07 çektiğim 007 videosu var ya. Onda uzun uzun sürmüştü. Bunda kısa sürebilir, bilmiyorum. Zaten kısa sürüyor. Neyse arkadaşlar, bu yüklendiğimi ben gelirim zaten. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Finish dedik. Gördüğünüz gibi oyun burada geldi. Benim gibi oyunlar yeriniz varsa da bu şekilde oyunlar bölümüne atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bye.